Selam millet, ben Alp Comrade. Five Nights at Freddy's Retold'a hoş geldiniz. Tekno beş yüz yetmiş üç tarafından yapılmış bir fan oyunu kendisi. Um, Game Jolt'ta gezerken bulduğum oyunlardan bir tanesi. Çok fazla Five Nights at Freddy's oynuyorum ve hiç pişman değilim bu konu hakkında. O yüzden hiç uzatmadan New Game demek istiyorum.
You have one new message.
Ooh. Ooh.
Uh, hello?
Oo, merhaba.
Hello, hello.
Hello.
My name is William Afton.
Aa.
I'm the owner of Fredbear's Family Diner, and I'm recording this message to teach you a few things that might be important to you on this job.
Ne? Neye?
I'm actually doing this because back when I've opened this place, I was also the security guard. And considering this, I thought who would be better to teach a new guy on the first week than someone who already's been on the job, right?
<laughs> Çok iyi.
Well, so, the first thing you should be aware of is about the animatronic characters.
Değil mi?
They enter in a... <clears throat> a free-roaming state during the night. Yes, we could just shut down their power during this period, but then their servos would just lock up after one or two hours.
Aa, mute call yalnız tam telefon içinde güzel olmuş.
There are chances that the animatronics might try to enter your office, but they won't do anything to you. But it's still recommended to keep them away. You know, we have to preserve these things the best we can because it's hard as hell to clean them. <laughs> uh, so, if you see one of them trying to approach you, just flash your flashlight on their faces.
<laughs>
This should reset their systems and make them go away. Although, this doesn't work for Foxy. You shouldn't be worried with him for now. Foxy's the only character we can turn off for once in a while, and we turned him off today to preserve power.
Aa.
Also, the flashlight trick doesn't work with the puppet either. It's instead attracted by sounds, and that's why we decided to install a remote-controlled music box inside his gift box. As long as it's playing music, the puppet shouldn't go anywhere. However, the music box must be wound up from time to time.
Saat bir olmuş.
Otherwise, it will stop playing music. The puppet will leave his gift box, and then you know what happens. You can wind it up by accessing the camera two B.
Aa.
There's an icon there saying music box. Just press it and hold it until the white bar is filled up. And I guess that's it. Just remember to check the cameras and to preserve the flashlight's battery.
Ay korktum lan.
After all, we'll only provide new ones after you finish the night shift. I'll record you another message tomorrow. Good night.
Ha, pili de var fenerin ha. Hayda. Tamam, F NAF iki mantığı ama Foxy de müzikle, sesle çalışıyor daha doğrusu. Sesle deaktive oluyor. Bunlar normal mantıklarla tahminen. Ben şey sandım ya, Freddy, yani Fredbear Family Diner'la ilgili bir oyun olabileceğini düşündüm. Eski animatroniklerin eskimemiş halleri kullanıldığı için ama olsun, bu da gayet güzel bence şu an. Bu şey olabilir. Ee, ilk F NAF restoranlarından birinin fan oyunu olabilir. Mini game'lerde gördüğünüz. Çünkü burası Pizzeria Simulator'daki Security Puppet mini game'inden alınmış direkt olarak belli oluyor.
Ben niye şu an teorize ediyorum ki? Oyuna geçti. <laughs> Aha. Aha Chica. Oo, ne yapıyorsun lan? <laughs> Mal. C T R L'de ışık verebiliyor muyum buraya? Yok. Five Nights at Freddy's Retold. Bak çok şaşalı <laughs> bir isim. Aha biri daha gitti. Yok Chica. Chica? Chica? Oo ne yapıyorsun? Kadına domal diyeceksin. Çok hoşuna gider.
Ne oluyor lan?
<laughs> Sandalye sesi de geliyor. Çok güzel. Aa, iki buçuk oldu saat. Oley. Girdin mi havalandırmaya? Hala girmemiş. Bonnie de gitmiş. Aman tanrım. Aman tanrım yalnız. Amerikan dublaj. Şu havalandırmanın içine de keşke bir kamera sistemi koyulsaymış değil mi? Gitarını nereye bıraktın lan? Sen hala giremedin mi ya? Ortam güzel yalnız. <laughs> Ha, bir dakika, Bonnie Chica'nın arkasından geliyor. Ne olacağını anladım. Oyo. Oyo. Bir dakika, gözüne ışık tutacaktım değil mi? Başka bir şey yok. Maske falan yok zaten. Aa! Ulan <laughs> yanlışlıkla kamerayı açıp kapadım. Saat üç. Chica havalandırmada. Büyük sıçtım. Aa! Fenerle vuracağım kafasına. <laughs> Ohoyda. Gözler falan. İyi. <laughs> Continue sanki. Nereden continue'ysa. Bu tam ne, G T A Vice ya da G T A San Andreas'taki seçme sesi. G T A San Andreas sanırım. Ya şu an kendimi gerçekten ofiste çalışıyormuş gibi hissettim ya. Böyle bir ofiste çalışıyormuş gibi. Bu gece bir buçuk civarlarında ne yapıyordum? Video falan editliyordum herhalde.
Gerçi dün gece mi oluyor? Yo, bu gece oluyor. Saat on ikiden sonra buna, bugüne giriyor. Aa, ilk Bonnie hareket etti bu sefer. İlginç. Bonnie, umarım havalandırmadan gelmezsin. Seni görmek istiyorum. Yani spesifik olarak seni görmek ist- Aa. Yani <laughs> spesifik olarak seni görmek istediğimden değil. Gözümün önünde dur manasında. Hemen uzan. Hiç poster yok ya. Buruna basınca cik cik çıkıyor mu diye bakacaktım ama. Havalandırmaya mı gireceğim? He? Gir hadi gir. Hadi izin veriyorum, gir. Benden izin istiyor sanki. Bonnie ilerle sen de, hadi sen de onun arkasından. Ortamdaki ses yalnız, yani bu bu ses çok iyi. Yani gerçekçilik katıyor. Oyunun tek sevmediğim yönü şey ya. <laughs> Duvarların çok plastik durması. Onun dışında güzel oyun. Yani şimdilik deneyimlerimden söylüyorum. <laughs> Deneyimler. Tez yazdım bunun üzerine. Şu ofisteki duvarlar çok plastik duruyor. Hadi burada statik efektinden oradan şey yapabiliyorsun da ofistekiler çok dandik duruyor. Seni izleyeceğim sırf. Ya sırf seni izleyeceğim dedim, gene dolanıyorum etrafta. Saat gece üç. Harika meslek ya. Geceleri ayakta duruyor. Para kazanıyor. Hı hı. Chica hadi. Hadi. Chica gelmeyeceğine inanmıyorum. Tabii ki geleceksin. Ve geldiğinde de fenerimle görüp uzaklaşacaksın ondan. Ulan. Chica nerede lan?
Şu an boşuna yapıyormuşum değil mi? Ba- çoktan gitmiş. Aha. Bonnie nerede? Haber? Chica nerede lan? Oğlum bak kamerada bir sıkıntı var. Arada bir kendi kendine açılıp kapanıyor. Eminim jumpscare'dan daha korkunç o yani. Oo. Git. Hadi Bonnie gitti gördük. Chica nerede? Lan Chica yok ortalıkta. Depresyona girdi herhalde. Havalandırmada sıkıştı koca götlü. Ha be sonunda. Oha ne yaptım lan az önce? Bak. Oha burada ne oluyor lan? <laughs> Oyunu bug'a sokmuş olabilirim. Gittin gittin oraya mı gittin Chica? Aa Bonnie'ye bak. Saat beş. Çok sakinim. Çünkü çok iyi oynuyorum. <laughs> Oyunda valla bozdum mu bozdum yani. Yani F N A F'ın V H S korku videoları var ya. Onun oyun versiyonu olmuş. Öyle diyeyim. Aa. Ya öyle hissettiriyor en azından. Öyle değil ama. Bonnie girdin mi havalandırmaya canım? Girdi herhalde. O ne lan? Bak. Gördün mü? Ben ona mesela demedim kamerayı aç diye. Kendisi açtı. Korktum. Birazcık. Fox'un alemde iyi. Duruyor.
Heh. Güzel. Neyi düşürdüğümü sormayın. Kesinlikle mouse değildi. Gece iki.
You have one new message.
Uh, hey dude. Welcome to the second night. I actually thought that at this point you would have found a better job. I mean, not implying that this is a bad job.
<laughs>
Just it's not everyone's favorite. Also, I suggest you take a look at the cameras. The animatronics should become more active as the week progresses. Anyway, you might remember that last night I hadn't explained too much about Foxy.
Oha!
So, actually, Foxy works in a very similar way to the puppet. The difference is that instead of a music box, we've installed a sound player on a stage. You just access camera one C and press the icon that says play sound. Since Foxy is quite a bit more sensitive to sounds than the puppet is, he should hear the difference from quite a good distance. The only downside is that every time you play a sound, you'll have to wait a little longer until you can play it again. We still don't know why this happens, but no security guard has complained about it yet, and I'm including myself in this group.
İyi.
Oh, uh, another thing. I would like to remind you of how important it is to keep the puppet away. We have this character for just two weeks.
Oluyor.
It's practically new and we want to keep him like that. So please don't forget to wind up the music box. Well, uh, I guess that's everything you should know.
Unutmuyorum, unutmuyorum.
If you have any questions, you can ask me tomorrow morning. I'll be there to take care of some important documents and bills.
Ne konuşuyorsun ya, yetti be. Foxy yerine.
Damn, how I hate bills. Uh, anyway, I'll see you tomorrow.
<laughs> Tamam hadi kolay gelsin sana da.
Bye.
Bana da kolay gelsin sana da. Sana kolay tabii, evde oturuyor. Çayını doldurmuş. İngiliz tabii şeref yoksunu. Çay içiyor onlar da. Bizimkiler kadar güzel değil ama çayları. Öyle biliyorum yani. Kesin değildir. Öyle biliyorum dedim de hiç İngiltere'ye giden bir Türk tanıdığım yok ama. Yani tahmin. Ne oluyor lan? Foxy git yerine. Ho, ne yapıyorsunuz lan? Foxy git. Daha da gir içeriye. Öyle bakma kapısına. Bak ya. Ya bak ya dediğim bakma da. Ha, Bonnie de giriyor havalandırmaya. Güzel. İkisi yan yana. <laughs> Chica'yla Bonnie. Saldırırlar buna artık. <laughs> Neler neler geçiyor aklımdan da burada söyleyemiyorum.
Bir dakika Foxy. Lan nerede bu Chica'yla Bonnie? Hadi Bonnie tamam, Chica... Kal Orada ne yapıyorlar lan? Ne yapıyorsunuz lan içeride? Hop. Duyuyorum. Ve yani gitti. Ama Bonnie de neredeyse artık. Bonnie kaldı içeride. Ya yanlışlıkla bastım ama <laughs> dalgınlıkla. Şununla karıştırıyor. Çık ayağa, çık ayağa. Çık şuradan. Ohoho, ne haber? Ha tipsiz. Git lan yerine. <clears throat> Freddy? He. Chica havalandırmada duydum sesi. Oğlum gene şey sandım ya. Af. Müzik kutusuyla karıştırıyorum sürekli. Ne yapayım? Çok benziyorlar birbirlerine. Oğlum. Ya mantığını anlayınca o kadar da zor değil aslında oyun. Ne haber? <laughs> Ha tipe bak. Çok iyi. Foxy. Dön lan. Dön dediğim yani. Kuyruğuna tükürdüğüm ya. Ya çık girip durma oraya. Bonnie nerede Bonnie? İçeride misin Bonnie? İçerideyim dayı.
Dört tane animatronik var zaten. Biri şuradan geliyor. Bir ikisi şuradan geliyor. Diğeri de hop. Bak. Diğer ikisi de gelmiyor pek yani. <laughs> Pek uğramadılar. Şu ana kadar görmedim onları ya. Foxy gördüm işte, o da kameralarda. Puppet'da müzik kutusunu görüyorum sadece. Acaba Fredbear var mıdır? Yani Golden Freddy olarak. Ağzı kanlı bir şekilde geliyormuş. Yeni ısırmış gelmiş daha çocuğu. <laughs> Artık daha hızlanmaya başladın bakıyorum Chica. O koca kıçından dolayı gelemiyorsun sanıyordum. Meğer canın istemiyormuş. <clears throat> Foxy nerede lan? Ha saat beş olmuş bile. Akıp gitti vallahi zaman ya. Ne yapıyorsun lan? Oo, ne haber? Hiç de fark ettirmeden geliyor utanmaz. Bu <laughs> F NAF animatroniklerine o kadar alıştım ki artık. Kendi kedimle nasıl konuşuyorsam animatroniklerle de öyle konuşuyorum. Evcil robotlarım. Ulan o da çok kötü yere yoğurabilir ama. Ya hayvan olarak evcil robotlar. Ulan daha kötü oldu bir dakika. Böyle de furry gibi gözüktüm. Ne denir? E, dostlarım denebilir. Ve robot hizmetçi denebilir. Pizza yapıyor şu bana mesela. Falan. Ne, ne anlatıyorum değil mi? Bomboş. <laughs> Saat de beş. beş otuz. Bir altı olmadı.
Yani şu saatten sonra pek kameralara bakmaya da gerek yok. Artık net kazandım da. Heh. İşte bu kadar. Çok zordu gerçekten, inanılır gibi değil. <laughs> Bir nevi Five Nights at Candy's iki gibi ya. Alışınca alışıyorsun. <sighs> Güzeldi. Sevdim bu fan oyunu. Ama her güzel şeyin bir sonu vardır falan deyip siliyormuş. Yok. Neyse o zaman ne diyelim. Yine robotların olduğu, yine ofislerin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.